Farklı bir masalla geldik. Kimlerle mi geldim?
Ormanda yaşarız, odunları toplarız. Akşam vakti olunca erkenden yatarız biz.
Evet çocuklar, Hansel ve Gretel'i kısaca tanıdınız. Şimdi de masalımızı anlatmaya devam edelim. Hemen bittiyse
Ben de bir bilmece sormak istiyorum arkadaşlarıma. Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca.
Ve kırıntılarını yere atmış ve iz bırakmış.
Hansel, bugün Sen sizsiniz değil mi yavrularım? Çok aç olmalısınız. Gelin gelin yiyin, çekinmeyin. Yaptığı büyüyü bozmam gerekiyordu. Bu nedenle her gün sihirli küreme bak attım içine. Evet, sen söyle bakayım küçüğüm. İyilik. İyilik. Yolla. Biz bu dört iksiri kattık. Hadi bakalım.
Hepimizin kalbinde sevgi ve masumiyet oldukça içimizde neşe olur ve yüzümüzde gülücükler açar.
Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz Osmangazi Belediyesi'ne. Etkinlikler artmaya başladı. Özellikle çocuklar için. Bunlara çok seviniyoruz gerçekten. Çok teşekkür ederiz.
Bugünkü tiyatro oyununa geldik. Oyun gayet keyifliydi. Çocuklar da çok beğendi. Çok memnun kaldık. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Böyle bir etkinlikte buluştuğumuz için de çok mutluyuz.
Keyifliydi. Çok beğendim. Öğreticiydi, eğiticiydi. Yani bir daha olursa tekrar geleceğim.